Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere okullar açıldı. Herkes okullarına geri döndü.
Açıldı açıldı. Herkes okullara gidiyor.
Ve ben de bugün arkadaşlar sizlerle birlikte öğretmen olma simülatörü oynayacağım. Gerçekten çok heyecanlıyım.
Nasıl yani, öğretmen mi olacağız?
Öğretmen olacağız. Bugün abimle beraber öğretmen oluyoruz.
Hadi bakalım.
Ben çok hazırım. Eğer sizler de hazırsanız hemen başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz okullarımız açıldı. Biz ödev vermiştik. Bakalım hangi öğrenciler yapmış, doğru mu yapmışlar? Hemen başlayalım.
Yaz ödevlerinizi doğru yaptınız mı bakalım.
Hemen başla. Yaz ödevleri çok önemli. Sizler yaptınız mı acaba arkadaşlar?
Bu kedi doğru.
Kedi doğru çizmiş arkadaşlar. Buna ne demiş?
Köpeğe hipopotam demiş. Olur mu ya?
Maalesef ben nasıl bir sınıfa düştüm?
Köpek su aygırı olur mu?
Şunların haline bakın. Verdiğim ödevleri bile yapamamışlar. File fil demiş arkadaşlar. Doğru bilmiş.
Evet doğru.
Sadece bir yanlışı var arkadaşımızın. B aldı, gönderiyoruz onu.
Geç kız. Geç oğlum.
Bakalım kara kız sen nesin? Bana benziyorsun zaten.
Ya gitmiş tavuca ne demiş ya? Hayır.
Arkadaşlar havucun İngilizcesi carrot ama bu ne yazmış? Maalesef yanlış.
Arabaya kar demiş, doğru.
Pizzaya da arkadaşlar fasulye demiş, bezelye demiş.
Pizzaya da bezelye demiş.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir de yanda resmi var, hani bu kadar da şey olunmaz yani. Ben anaokulunda mıyım, ilkokulda mıyım hiç belli değil zaten.
Geç kızım.
Evet, aslan arkadaşlar koyun demiş.
Yanlış.
Yanlış.
Balığa fiş demiş.
Balığa fiş demiş, doğru ve Eyfel Kulesi'ne de Eyfel Kulesi demiş.
Doğru.
Bu kadar kolay bir ödev var mı? Anaokulunda mı bana daha zor ödevler veriyorlardı ya? Gerçekten arkadaşlar. Bu arada okuldaki ilk gününüz nasıl geçti yorumlara yazın. Hepsini okuyacağım. Çok merak ediyorum çünkü. O zaman bu dersimizi de tamamladık. Şimdiki dersimiz ne?
Başlayalım bakalım.
Çok merak ediyorum.
Hemen dersimizi seçtim sınıfımı.
Şimdi sınıfımızı seçiyoruz arkadaşlar. Dersimize giriyoruz. Dersimizden önce tabii ki de kalemlerimizi açıyoruz.
Kalemlerimizi hemen hop.
Vallahi çok güzel açıyorsun abi.
Mükemmel yaptım. Bir daha yapayım hop. Mükemmel.
Gerçekten.
Vay bak 3'te 3 hop.
<laughs> Hayır, açamadım bunu biraz daha.
Ay olmadı. Biraz. Evet bu da oldu.
Şimdi arkadaşlar nöbetçi öğretmen olduk. Koridorları gezeceğiz. Yanlış yapanları bulacağız ve disipline göndereceğiz. En sevdiğim görev olabilir bu.
Hemen gidiyorum koridorlara.
Bakalım ilk kime gidiyoruz? Ne oldu sana? Anlat bakalım ha.
Şimdi bu arkadaşımız bir tek kantinde milleti rahatsız ediyormuş ama başka bir şey yapmıyormuş.
Aa.
O yüzden ben bunu bırakacağım.
Hayır, nasıl bırakıyorsun?
Bırakacağım.
Kantinde millet pataklıyormuş arkadaşlar ya.
Pataklamıyor canım, biraz rahatsız ediyor. Ben de yapıyordum öyle. Olur öyle şeyler. Öyle şeyler olur arkadaşlar.
Siz yapmayın arkadaşlar.
Tamam.
Yapan varsa da gidin şikayet edin.
Bak arkadaşlarıyla öğle arasında oynuyormuş. Tamam.
Evet.
Öğretmenlerine karşı çok saygılıymış.
Saygılı.
Bir kere de saygısızlık yapmış.
Bir tane de öğretmenlere saygısızlık.
Bir öğretmene saygısızlık yapmış. Hemen doğru müdüre.
Disiplin, disiplin.
Yürü. Yürü. Yürü müdüre.
Öğretmenlere saygısızlığı hiç kaldıramıyorum.
Bak bak hele kavga ediyorlar.
Aa, kavga var. Hayır hayır, çok bir tane abi.
Ayrılın bakayım. Ayrıl. Hayır.
Pardon öğretmenler, tamam.
Aa, olur mu öyle çak bir tane olur mu?
Özür dilerim ama duramadım.
Aa.
<laughs>
Arkadaşlar okulda kavga etmek son derece yanlış bir şeydir. Hadi bu seferlik affettim, bırakıyorum. Hadi yürü.
Ne affet? Aa, sen nasıl öğretmensin ya?
Hadi tamam. İlk günü. Okulun ilk günü olur öyle şeyler. Olur öyle şeyler.
Olmaması gerekiyor arkadaşlar. Ben daha iyi öğretmenim abimden.
Tamam, olur öyle şeyler. Merak etmeyin.
Şimdiki dersimize giriyoruz arkadaşlar.
Evet, verdiğimiz ödevlere bakalım.
Bakalım.
Yine ödev verdim ben.
Yine mi ödev vermişiz?
Sürekli ödev veriyorum. Ben ödev veriyorum abi.
Abime bakar mısınız?
O yapacaksınız o ödevleri ya.
Bana da lisedeyken öğretmenlerim bir sürü ödev veriyorlardı arkadaşlar.
Aa lütfen yani.
Kafayı yiyordum artık. Size de ödev veriyorlar. Siz de bıkarsınız yakın zamanda lisede biliyorum.
Çalışmadan hiçbir şey olmaz arkadaşlar.
Doğru söylüyor.
Biz de çok çalıştık. Ben de çok çalıştım küçükken. Hemen başlayalım.
Hadi o zaman başlayalım bakalım. Ne demiş abi?
Diyor ki yani böyle bir cimde diyor bir şey çiz diyor. Bir cim aleti çiz diyor.
Arkadaşlar alet kullanan bir adam Çiz demiş. O da doğru.
Jimnastik aleti çiz demiş. O da doğru.
Doğru yapmış arkadaşlar. Ödevini doğru yapmış. Bu da aferin. Bunlar nasıl ödevler? Ben hiç çözemiyorum zaten de.
Çizim ödevleri verdim ben.
Şimdi bu çocuk akıllıydı. Bakalım.
Amerikan doları sembolünü çiz demiş. Böyle olur mu? Onunki böyle S yapıyorsun.
Euro çizmiş arkadaşlar.
Böyle iki tane şey var. Euro çizmiş.
Buna ana sınıfı çocuğuna sorsan da bilir.
Bu ne? Yok bu sterlin ne bu?
Ne euro mu?
Euro bir şey.
Euro hadi çarpı çiz.
Neyse çarpıyı vurdum çarpıyı.
Kaldın.
Hadi bakalım.
Sınıfta kaldım. Çok iyi. <laughs>
Hadi bakalım. Hadi ya Efalı tabii yürü. Şaşırma ne şaşırıyorsun?
Yolla şimdi bakalım.
Yanlış.
Sen ne demiş?
Used to run a taxi company. Tamam doğru.
Arkadaşlar taksi çiz demiş ve taksi çizmiş bu da.
Tamam bu da doğru. Aferin.
Tamam aferin.
Yürü.
Sınıfımın akıl seviyesi biraz yükselmiş arkadaşlar.
Geçti.
Gerçekten kendimle gurur duyuyorum. Evet arkadaşlar beklediğimiz görev geldi.
Evet arkadaşlar saatlerimize bakıyoruz.
Hemen kopya çekenleri başlasın.
Saat sınavınız başladı arkadaşlar.
Evet bakalım arkadaşlar şimdi etrafı iyi izlememiz gerekiyor ki kaçırmayalım.
Tamam hemen bakalım. Bak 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 en arkadaki sen hop kahverengi saçlı.
Ah, ah, yakalandın. Hemen yürü.
Çık dışarı çık.
Disipline. Bakalım abi bak çok dikkatli bak etrafına.
Bakacağım benim adım Kül.
Aman!
Tamam bak ama.
Ya ben dedim gözlüklü, aklı başındadır dedim ama maalesef at sınıftan at hemen.
Çık çık dışarı. Attım.
Son bir kopyacımız kaldı ve hemen onu da bulduk.
Bu kime bakıyor ya? Arkada kimse yok ki o da kime bakıyor? Boş boş sıraya bakıyor.
Bu boş işte arkadaşlar, bu aklı o kadar çalışıyor.
Bu kadar, bu kadar yani. O kadar olmaz yani. Neyse bitirdik arkadaşlar. Sınav bitti arkadaşlar. Tamam. Kağıtları bırakın.
Sınav bitti. Evet arkadaşlar şimdiki dersimiz çok hoşumuza giden bir ders olacak. Çünkü filmlerle ilgili. Ben film izlemeyi çok severim. Bu dersi de iyi vereceğimi düşünüyorum. Hemen başlat bakalım abi.
Ödevler verdik arkadaşlar. Bakalım arkadaşlarımız ödevlerini yapabilmişler mi?
Ödevsiz olur mu?
Bakalım.
Ödevsiz olmaz tabii ki de. Evet.
Film karakterleri çizmiştik. Pulp Fiction dediğimiz bir yabancı film çizmişler.
Bence bu da...
Doğru.
Bak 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 dedim.
Aa!
Bu böyle değil dedim.
Bağırma Yağmur, sakin ol.
<laughs> Arkadaşlar ne yapayım ama? Bu ne yapmış? Evet.
Action filmi demişler.
Action film.
Aksiyon filmi arkadaşlar.
Doğru.
Doğru, bu bir aksiyon filmi.
İki tane silahlı adam var. Tabii ki de aksiyon filmi olacak arkadaşlar. Bakalım bu arkadaş ne çizmiş?
Fantastik bir filmden karakterler çiz demiş.
Ve Harry Potter'ımsı bir şey çizmiş arkadaşlar.
Harry Potter çizmiş arkadaşlar. Bu da doğru.
Doğru o zaman. Şimdiki sıradaki öğrenci. Aa bu sınıfımız arkadaşlar 3 kişilikmiş.
Kalmadı öğrenci.
O yüzden.
Ben 3 kişiye ödev verdim arkadaşlar. Seçtim aralarından. Bunlar tembeldi.
Arkadaşlar film sınıfındayız ve yine sınavdayız ve yine kopyacıları bulmaya çalışacağız.
Arkadaşlar çok önemli bir sorular sordum arkadaşlara.
En sevdiğim.
Eğer bunlarda kopya çeken olursa direkt dışarı atacağım ve disipline göndereceğim.
Direkt disiplin. Hemen başlat bakalım abi.
Başlattım arkadaşlar.
Bu sefer daha dikkatli olmamız lazım. Daha kısa zamanda bulmamız gerekiyor.
Kızım bak düzgün çöz.
Bakalım kızı izle.
Düzgün çöz.
Bak bir şey söyleyeyim mi bak.
Düşün bak. Düşünüyor taklidi yapıyor. Öyle bir şey yok.
Bu kız bence gerçekten çalışmış olabilir çünkü düşünüyor.
Nerede bakayım? Aferin. Aferin çocuklar. Aferin. Hiç bakan yok lan.
Bu sefer geç. Ah! Yakala yine gözlüklü.
Bak.
Yine gözlüklü.
Gözlüklü.
Ben bunu okuldan atacağım.
Gel.
Bu çok kaşınıyor gerçekten.
Bağırdım bak çıktı.
Hemen bakalım abi diğerlerine bakalım.
Gözlüklüyü çıkardım. Tamam. Ay kızıl. Yapma kızım sen ya.
Ben dedim ki bu kız çalışıyordur dedim ama çalışmıyormuş.
Yapma ya. Böyle bir şey olur mu ya? Olmaz.
Kopya çekiyor arkadaşlar.
Arkadaki kırmızılı.
Arkadaki onu da yakaladık.
Yakalandın. Yakalandın.
Yakaladık onu da yakaladık.
Çık dışarı.
Başka kopyacı kalmadı arkadaşlar. Gerçekten kendimle gurur duyuyorum. Çok iyi bir öğretmenim. Hiç kopya çekerken yakalananınız oldu mu? Ben bir kere kopya çekiyordum arkadaşlar.
Arkadaşlar hiçbir zaman kopya çekmedim.
Bunu itiraf etmem gerekiyor.
Çok çalışkan bir öğrenciydim. Hiçbir zaman kopya çekmedim arkadaşlar.
<laughs>
Siz de asla çekmeyin arkadaşlar. Çünkü en çok kendinizi kandırırsınız. Başka birini değil.
Ben bir kere yaptım bunu arkadaşlar.
Al işte.
Ondan sonra hiç yapmadım ama.
Evet arkadaşlar, yeni dersimize hemen geçelim.
Teneffüs bitti arkadaşlar.
Şimdi teneffüs bitti.
Herkes yerine otursun. Oturun yerine arkadaşlar. Tamam.
Oturdu herkes. Tamam, şimdi sınıfa sorular soracağız arkadaşlar.
Soru soruyorum arkadaşlar.
Başlat bakalım abi.
Sordum sorumu.
Sorumuz neymiş bakalım?
Basmati nasıl bir yemektir? Basmati.
Basmati, sen duydun mu hiç basmati diye bir şey?
Ben bilmiyorum basmati ama olsun. Büyük ihtimal bilmiyorum.
Basmati ne bakacağız arkadaşlar? Chicken. Biz basmati ne bilmiyoruz.
Chicken mı acaba?
Bence chicken doğru olabilirdi.
Bilmiyorum. Hayır değil.
Ha değilmiş. Basmati siz ne biliyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Apples.
Elmalar da değil ya. Elma da değil.
Hayır, elma değil yani.
Ben basmati büyük ihtimal Hint yemeği arkadaşlar.
Elma da değil. Hint mi? Ben hiçbir fikrim yok.
Hint yemeği.
Pasta.
Pasta.
Pasta olabilir mi?
Değil. Pasta da değil.
Abi bence basmati'yi biliyor.
Hint yemeği arkadaşlar.
Hint yemeği.
Hayır. Bak arkadaş, sen Hintli misin?
Tamam tamam bakalım.
Evet.
Hintliye benziyor ama rice. Son öğrenci bu.
Rice arkadaşlar basmati zaten bir tür pirinçle yapılıyor.
Doğrudur o zaman. Sen nereden biliyorsun ya?
Bak biliyorum ya, ben bilmez miyim ya?
<laughs> Biliyorsan niye söylemiyorsun? O kadar uğraştık bulmak için.
Arkadaşlar merak etmeyin.
Şimdi sorumuz arkadaşlar. Abim hemen okusun.
Meksika'daki bir city'ye hem de bir ırmağa verilen bir isim.
Ben nereden bileyim coğrafyamda?
Hem de sos ismiymiş bu arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Türkiye'nin coğrafyasında daha kötüyüm.
Herkes bilmiyor mu? Ben biliyorum ama arkadaşlar.
Ne?
Siz bilmiyor olabilirsiniz.
Ne bu?
Bak, hayır, çocuklara sordum.
Söylesene. Garlic, sarımsak diyor. Geç ele bunu.
Sarımsak diye bir şey olmaz. Bir geç bakalım sen bunu.
Ya sen biliyorsan söyle, biz de bari bilelim ya.
Arkadaşlar öğretmen hemen söyler mi bildiğini? Önce çocuklara sorar.
Ya tamam o zaman tıkla.
Ben de çocuklara soruyorum.
Ben şu arkadaki kıza sormak istiyorum. Tıklar mısın ona? Evet.
Tıkladım.
Mayonez diyor. Bu da olmaz tabii ki de.
Mayonez olur mu arkadaşlar? Mayonez diye bir şey.
Hemen şu turuncu saçlıya tıklayalım. Hızlı olalım. Barbekü, barbekü de değil. Meksika'ya özel bir şey değil diye biliyorum barbekü.
Tabii ki bak bakalım.
Arkadaki arka. Bunun arkaya atmayacağız.
Meksikalı bu çocuk. Tabasco. Tabasco sos doğru arkadaşlar.
Doğru bildi arkadaşlar. Zaten isminden biraz kulağa Meksikanca geliyor. <laughs> Meksikanca.
Meksikanca.
<laughs> Yeni bir dil keşfettim. Meksikanca.
Ders bitti arkadaşlar. Dağılın.
Bir okul gününün daha sonuna geldik arkadaşlar. Ben gerçekten oyunu oynarken bile yoruldum. Sizlere buradan çok sabırlar diliyorum okulda çok yorulduğunuz için. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum.
Öğretmenlerinizi üzmeyin arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.